Allah'tan nöbetçiymişsiniz bu gece. Yoksa bu kız gece yarısı ta nerelerde ilaç arardı.
Babaanne konuşma.
Tamam tamam.
Kaç?
Yüksek biraz. 16-10.
Oo, hemen ilacını iç, hemen.
Bir yerin ağrıyor mu?
Yok yavrum yok. Başım döndü sadece. Korkmayın, yok bir şeyim.
Sana bir şey olmasın.
Olmaz yavrum olmaz, merak etme. Ben eski toprağım.
Al babaanne.
Hah. Bak bak. Bunu içince bir şeyim kalmayacak. Hah. Bak görüyor musun? İçiyorum. Ay. Ah. Oh şifa olsun. Sağ ol evladım, sana da zahmet verdik.
Rica ederim. Geçmiş olsun.
Güle güle. Hadi oyalanma daha fazla, git nöbetine. Babana da selam söyle.
Baş üstüne.
Deniz, ilacın parasını verdin mi kızım?
Aldım, merak etmeyin.
Hah iyi.
İyi geceler.
Sana da çocuğum, sana da. Sana da. Hadi siz de yatın artık. Bakın Fikret ablanız yolda. Geliyor. Artık her şey yoluna girecek inşallah.
Ben babamı bekleyeceğim.
O gelmez bu gece. Boşuna beklemeyin. Yatın siz.
Bilet parası almam lazım babamdan. Hafta sonu bütün sınıf sinemaya gideceğiz. Yarın toplanacak paralar.
Bizim sınıf da gidiyor, ben de gideceğim.
Ben veririm size sinema parası. Al bakalım, bu senin. Hah, bu da senin. Fazla fazla verdim bakın. Gazozla mısır da alırsınız.
Ne oluyoruz?
Okulla sinemaya gideceklermiş.
Hangi filme gidiyorsunuz? Dersimiz Atatürk'e mi?
Nereden bildin?
Bilirim ben. Fikret abla gelsin, şöyle bir içimiz rahatlasın, biz de Uluç'la gideceğiz.
Hadi şimdi yataklara. Marş marş.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Size de. Ensem zonk zonk zonkluyor. Fikret aradığında kaçtı saat?
Bakmadım ki. Ama çok oldu, gelmek üzeredir artık.
Aman hayırlısıyla. Sonra da gitsin kocasını getirsin evine. Başka bir şey istemiyorum Allah'tan.
Buyurun buyurun.
Gündüz mü başladın içmeye?
Hiç adetim değildir ama tuhaflaştım işte. Kendimi tanıyamaz oldum.
Ben seni yıllardır tanıyor gibiyim biliyor musun? Hani herkes bir kahraman yaratır kafasında. Olmasını istediği gibi şekillendirir. Bir takım özellikler yükler. Öyle biri olsa der. Hep öyle birini bekler. Sen benim kahramanıma çok benziyorsun.
<laughs> Ben olsam olsam çizgi film kahramanı olurum. <laughs>
Ne oldu?
Hiç. Seninle konuşmak iyi geldi.
Bana da.
Seni dinlemek iyi geldi. Hadi o şarkıyı söyle yine. Lütfen.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi baktıkça istikbalime.
Ay. Günaydın.
Günaydın.
Uyudun, dinlendin mi?
Evet.
Ben oturdum sabaha sabah ettim yine. Tansiyonum çıktı ya gece, hala ağırlığı var üstümde.
Kahvaltıyı hazırlıyorum. Yer, ilaçlarınızı içersiniz yine.
Sağ ol kızım. Ne varsa sende var. Sözümü dinledin geldin ya, yuvana çocuklarının başına. Bir kere daha fethettin kalbimi. Hadi şimdi git kocanı da getir evine. Yazık bak, sensiz eve sığamadı. Ofis köşelerinde perperişan yatıyor. Hadi Fikret, git getir onu. Hadi benim güzel kızım.
Gidemem şimdi, çocukları hazırlayacağım. Ararım ama, söylerim o gelir.
Hay yaşa, aferin sana. Aa, aradım demin, cebi hala kapalı.
Alo?
Günaydın.
Fikret?
Döndüm ben, evdeyim.
Günaydın.
Kahvaltı hazırlıyorum. Gel. İhanet buzdan bir hançer gibidir. Saplandığı yerde erir kaybolur belki. Ama açtığı yara asla kapanmaz.